O kadar muhteşem edebiyatçılarımız, o kadar muhteşem şair ve ozanlarımız var ki, bunlardan bir tanesi, bunlardan bir tanesi, bunlardan bir tanesi demeyelim, şöyle diyelim. Bir adam demiş ki, sakallarıma bakın, Can Yücelim ben. İstanbul şiirlerinin içine gizlenmiş Atilla İlhan biraz da. Çok tanısaydım eğer, Turgut Uyar bile diyebilirdiniz bana. Şu sokaktaki çocuklara sorun, yarısı Özdemir Asaf, yarısı da Edip Cansever der. Aslında bir sevgilim olsa uzaktan Nazım'a bile benzerim. Ama işte rakıya başladığımdan beri komşularım Orhan Veli diyorlar bana. Ama biraz türkü ile elleri tütün kokan Ahmet Arif bile olabilirim ben. Bunlara rağmen kimse aslında sen kimsin diye sormadı bana. Ben Cemal Süreya'yım. İyi bakın.